One of the atomic reactors at the Chernobyl atomic power plant near the city of Kiev was damaged, and there is speculation in Moscow that people were injured and may have died.
В Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов.
Radioactive, radioactive.
Bir sabah dünya tarihinin en büyük nükleer felaketi gerçekleşti. Devasa bir nükleer reaktörün patlamasıyla otuz saniye içinde milyonlarca insanın hayatını değiştiren, hem Sovyetler Birliği'ni hem de tüm dünyayı sarsan bu trajediye adını yazdıran Çernobil'di. Ve geriye sadece hatırlanan korku ve o anın belirsizliği kaldı. O dönem Sovyetler Birliği'ne bağlı olan Ukrayna Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nde Çernobil Nükleer Santrali'nin inşasına bin dokuz yüz yetmiş yılında başlandı. Santralde çalışan personeller ve aileleri için üç kilometre mesafede Pripyat şehri kuruldu. Santralin ilk reaktör ünitesi bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında faaliyete girdi. Daha sonra üç güç ünitesinin daha tamamlanmasıyla yıllık enerji üretimi yirmi dokuz milyar kilowatt saate ulaştı. Çernobil Nükleer Santrali'nin her biri bin megawatt gücünde on iki reaktörle dünyanın en büyük nükleer enerji santrali haline getirilmesi planlanıyordu. Çernobil Santrali Sovyet tasarımı dört R B M K bin nükleer reaktör kullanmaktaydı. Bu tasarımın kusurlu olduğu günümüzde evrensel olarak kabul ediliyor. R B M K reaktörleri, suyu reaktör türbinlerine güç sağlayan ve elektrik üreten bir buhar çıkaracak şekilde ısıtmak için zenginleştirilmiş U iki yüz otuz beş uranyum dioksit yakıtı kullanan bir basınçlı boru tasarımından oluşuyordu. Nükleer reaktörlerin çoğunda, su aynı zamanda bir soğutucu olarak, fazla ısıyı ve buharı giderip nükleer çekirdeğin reaktifliğini azaltmak için de kullanılıyor. Ancak, R B M K yüzde çekirdeğin reaktifliğini azaltmak ve çekirdekte sürekli bir nükleer reaksiyon sağlamak için grafit kullanılmıştı. Nükleer çekirdek ısınıp daha çok buhar kabarcığı oluşturdukça, çekirdek daha az değil, daha çok reaktif hale geliyor, bu da mühendislerin pozitif boşluk katsayısı olarak ifade ettikleri bir pozitif geri besleme döngüsü yaratıyordu. Patlamadan önce dört reaktörle çalışan santralde, iki reaktör de inşa halindeydi. Kazaya uğrayan dördüncü ünite üç senedir faaliyetteydi. Tarih, yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı, o dönem Sovyetler Birliği'ne bağlı olan Ukrayna'nın başkenti Kiev'in, yüz otuz kilometre kuzeyindeki Çernobil kenti, İnsanlık tarihinin en korkunç çevre felaketlerinden birine sahne oldu.
На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь, создана правительственная комиссия.
Внимание, внимание!
Внимание, внимание! На Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка и временную эвакуацию жителей города пункты Киевской области.
Pripyat şehri yakınlarındaki Çernobil nükleer santralinin dördüncü reaktöründe yaşanan patlama sonucu çevreye, bin dokuz yüz kırk beşte Hiroşima'ya atılan atom bombasının elli katına eşit miktarda radyasyon yayıldı. Patlamanın ardından radyoaktif madde yüklü bulutlar Türkiye dahil birçok ülkeyi etkiledi. Çernobil nükleer faciası, bazı bağımsız araştırmalara göre yaklaşık iki yüz bin kişinin doğrudan ya da dolaylı olarak ölümüne sebep oldu. Facianın etkileri nedeniyle yüz binlerce çocuk sakat dünyaya geldi. Kanser vakaları arttı. Kazanın olumsuz etkilerinin nesiller boyunca sürmesi bekleniyor. Çernobil'deki nükleer facianın izlerinin günümüzde ne derece risk oluşturduğuna dair tartışmalar zaman zaman gündeme gelmeye devam ediyor. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde, Çernobil nükleer santralinin dördüncü reaktöründe rutin koruyucu bakım çalışmalarının hazırlıklarına başlandı. İleride olası acil bir durumda ek güç kaynağı olarak kullanılması için türbin jeneratörün test edilmesi planlanıyordu. Deneyin yedi yüz ile bin megawatt güç seviyesinde yapılması kararlaştırıldı. Kazadan bir gün önce reaktörün gücü yaklaşık bin altı yüz megawata düşürüldü ve test gereği acil durum soğutma sistemi kapatıldı. Saat yirmi üç onda güç seviyesi yedi yüz megawata indirilmeye başlandı. Otomatik güç moduna geçildi. Ama güç durdurma ayarı yedi yüz megawata ayarlanmadığından güç seviyesi otuz megawata düştü. Görevli operatör gücü geri kazanmaya çalıştı ve sonunda testi planlananın altında bir seviye olan iki yüz megawatt gücünde başlattı. yirmi altı Nisan saat bir yirmi üçte kumanda tablosunda acil durdurma sinyali yandı. Operatör reaktörü durdurma düğmesine bastı ve kontrol çubukları aşağıya doğru hareket etmeye başladı. Güç seviyesi saniyeler içinde nominal değerin yüz katına ulaştı. Durumun kontrolden çıkmasının ardından birkaç saniye arayla iki büyük patlama meydana geldi. Görgü tanıklarının anlatımına göre ilk patlamada kırmızı, ikinci patlamada mavi bir alev yükseldi ve ardından santralin üzeri dev bir mantar bulutuyla kaplandı. O dönem Çernobil nükleer santralinde teknik ayarlardan sorumlu personellerin yöneticisi olan, iki bin yirmide ise Ukrayna Nükleer Enerji ve Sanayi Sektörü Emektarları Birliği Başkanlığı'nı yürüten Maxim Kremen, patlamadan bir gün önce yaşadığı bir anıyı şöyle paylaşıyordu. Pripyat'ta yaşayan Maxim Kremen, yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı Cumartesi günü erkenden uyanmıştı. altı yaşındaki oğluyla nehirde kano gezintisi yapmayı planlıyordu. Nükleer santrale bir kilometre mesafede bulunan garajın yolunu tuttular. Sonrasını şöyle anlatıyor. Yolda santralde çalışan bir tanıdığıma rastladım.
Dördüncü reaktörün çatısının çöktüğünü söyledi. Şoke olmuştum. Oğlumla birlikte garaja vardığımızda, dördüncü bloktan dumanlar yükseldiğini gördüm. Garajın çatısına çıktığımda korkunç bir tabloyla karşılaştım. Reaktörün kapağı geniş bir açıyla kalkmıştı ve boru hatları üzerinde asılıydı. Bunun üzerine eve dönmeye karar verdim. Mesai arkadaşlarımla benim evimde toplandık ve kazayı konuşmaya başladık. Pripyat'tan çıkmak mümkün değildi. Tüm dolmuşlar durdurulmuştu. Özel otomobillerle de çıkışa izin verilmiyordu. Pripyat'ta yirmi altı Nisan'ın diğer günlerden bir farkı yoktu. Günlük hayata dair hiçbir uyarı ve sınırlama yapılmadı. İnsanlar gruplar halinde toplanıyor ve santraldeki kazayı konuşuyorlardı. Cumartesi akşamı Pripyat'ın parti ve belediye yöneticileri ailelerini şehir dışına çıkardılar. Bu haber hemen yayıldı. Biz ise esirdik. Pazar günü insanları götürmeye başladılar. Kazadan önce her şey normaldi. İnsanlar otomobil satın alıyor, evlerini yapıyorlardı. Umutları vardı. Ama bir an geldi ve onlar için değerli olan her şey yok oldu. Nükleer faciadan bir süre sonra Pripyat şehrinde ve Çernobil nükleer santralinin çevresindeki on kilometrelik alanda yaşayanlar tahliye edildi. Kazanın yol açtığı yangın on gün sürdü. Patlamanın etkisiyle çevreye yaklaşık üç yüz seksen milyon kuri, radyoaktivite birimi, radyasyon yayıldı. yüzde yetmişi Belarus, Ukrayna ve Rusya topraklarında yer alan iki yüz bin kilometrekarelik bir alan radyasyonun etkisi altında kaldı. Kaza sonrası radyoaktif madde yüklü bulutlar Avrupa'da birçok ülkeye yayıldı. Facia nedeniyle kaç kişinin hayatını kaybettiği günümüzde de tartışma konusu. Nükleer felaket, ilk anda santralde görevli otuz bir kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Ancak kazanın asıl yıkıcı etkileri daha sonra ortaya çıktı. Nükleer reaktörden salınan radyasyonun çoğu fisyon ürünleri iyot yüz otuz bir, sezyum yüz otuz dört ve sezyum yüz otuz yedi idi. U N S C R'a göre iyot yüz otuz bir sekiz gün gibi görece daha kısa bir ömre sahip. Ancak havayla birlikte kısa sürede içe çekiliyor ve tiroid bezlerinde lokalize oluyor. Sezyum izotopları ise daha uzun bir yarım ömre sahip ve çevreye salınımlarının ardından yıllarca etkisini kaybetmiyor. Çernobil faciası bazı bağımsız araştırmalara göre yaklaşık iki yüz bin kişinin doğrudan ya da dolaylı olarak ölümüne sebep oldu. Farklı verilere göre, facianın etkilerini ortadan kaldırmak için yapılan çalışmalara Sovyetler Birliği'nde altı yüz bin ile sekiz yüz bin arasında görevli katıldı. Bu kişilerin yetmiş bininden fazlası kalıcı olarak sakat kaldı. Kazanın etkileri nedeniyle Ukrayna'da bir virgül dokuz milyon, Belarus, Rusya, Ukrayna ve Avrupa ülkelerinde toplam sekiz virgül dört milyon kişi radyasyona maruz kaldı. Patlamanın ardından santralin yakınlarındaki tüm çam ağaçları yüksek radyasyonun etkisiyle kızıl renge dönüştü ve öldü. Hayvanların tamamına yakını yok oldu.
Facianın Türkiye'ye etkileriyle ilgili de farklı iddialar ortaya atılmıştı. Türk Tabipleri Birliği iki bin altı tarihli raporunda, facianın Türkiye'de özellikle Doğu Karadeniz bölgesini etkilediğine ve bölgedeki kanser vakalarıyla facia arasındaki ilişki olabileceğine dikkat çekmişti. Farklı yetkililer ise bölgedeki kanser vakaları ile facia arasında ilişki bulunduğuna dair kanıt olmadığını ileri sürmüştü. bin dokuz yüz seksen altıda Çernobil nükleer santralindeki patlamadan sonra yaklaşık dört bin kilometrekarelik bir alan terk edilmiş durumdaydı. Yasak bölge Ukrayna ve Belarus topraklarını kapsıyordu. Santralin yakınlarındaki Pripyat kenti ise hayalet şehre dönüştü. Yasak bölgeye otuz kilometre mesafede polis kontrol noktaları bulunuyor. Ancak buna rağmen şehir bugüne kadar birçok kez soygun ve yağmalama eylemlerine sahne oldu. Hayalet şehirde değerli eşyaların çalınmadığı neredeyse tek bir daire kalmadığı belirtiliyor. Radyoaktif kirliliğin bulunduğu bölgede uzun süre tarıma yasak ve yeni yapılaşmaya izin verilmiyordu. Ancak Haziran iki bin yirmi dörtte Londra merkezli New Scientist bilim dergisinde yer alan bir habere göre, Çernobil nükleer reaktörü çevresindeki geniş tarım arazilerinde yapılan ölçümler, radyasyon seviyelerinin düştüğü ve yüzde sekseninin gıda yetiştirmek için güvenli olduğu sonucuna vardı. Çernobil nükleer santralinin işleyen son reaktörü on beş Aralık iki bin tarihinde kapatıldı. Nükleer facianın yaşandığı reaktörün enkazı, radyoaktif sızıntıyı engellemek için iki bin on altı yılında dev bir çelik kalkanla örtüldü. Çernobil'in ardından yaşananlar, sadece çevresel değil, sosyopolitik etkiler de yarattı. Çernobil'in etkisi, binlerce insanın ölümüne ve büyük bir çevresel yıkıma yol açtı. Felaketin hemen ardından otuz bir kişi hayatını kaybetti. Ancak uzun vadede, binlerce insanın ölümüne ve on binlerce insanın sağlık sorunlarına yol açtı. Bugün Çernobil, nükleer felaketin simgesi haline geldi. Bu facianın ardından, nükleer enerjiye karşı dünya çapında daha sert güvenlik önlemleri alındı. Ama Çernobil'in acı hatırası hala canlı. Her yıl, binlerce insan, bölgeden uzaklaştırıldıktan sonra, o yıllarını ya da kaybettiklerini anıyor. Çernobil, yalnızca geçmişin değil, geleceğin bir hatırlatıcısı.
Внимание, внимание! Внимание, внимание! Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! Городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти.